Hadi çocuklar, şimdi sizle beraber balon patlatma yarışı oynayacağız. Kuralımızı biliyor musunuz?
Biliyoruz. Biliyoruz.
Balonu patlatan bu elimdeki şekerleri kazanır. Çok güzel şekerler var elimde, renkli renkli hem de.
Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin?
Hadi bir, iki, üç, başla. İlk kim patlatacak? Hadi bakalım. Patlatan bu şekerleri kazanacak ona göre. <laughs> Evet, Eymen patlattı. Eymen kazandı. Eymen gel şekerini al önce. Bir tane şekeri sen kazandın. İstediğini seç. Tamam. Hadi bakalım şimdi kim kazanacak? <laughs> Oh, <laughs> Eymen ikinciyi patlattı. Bir tane daha şeker kazandı. Hadi ama siz kazanamıyorsunuz. Bak Eymen kazandı. Evet, bir tane de Yiğit. Hadi Damla, hadi Nehir. Ağlamak yok. Hadi önce kim kazanacak?
Patladı! Patladı!
Evet, Yiğit bir tane daha kazandı. Elimde üç tane şeker kaldı Damla. Hadi sıra sende, çabuk ol. Kalk kızım.
Hayır, patladı.
Hadi.
Anne bu patlamıyor. Hayır, patlamıyor.
Şimdi sıradaki oyunumuz balon şişirme yarışı. Balonu ilk şişirene çok güzel bir ödülüm var. Hadi bir, iki, üç. Başla. Hadi bakalım kim kazanacak? Önce balonu kim şişirebilecek? Bakalım kimin nefesi daha kuvvetli? Evet, Yiğit başladı. Damla da başladı şişirmeye. Biraz daha büyütebilirsiniz. Hadi bakalım. Aferin. Nehir sen de yap. Nehir sen de şişir balonu, al kızım.
Ben şişiremem.
Şişirirsin anneciğim, bir dene hadi. Evet, Damla şişirdi. Ne, Yiğit de şişiriyor. Nehir kaldı. Hadi Nehir sen de yetişmelisin onlara. Çabuk. Oo evet, çok güzel. Bayağı şişirdi Yiğit'le Damla. Yarışı galiba onlar kazanacak.
Anne bak benimki büyük oldu.
Hadi Nehir. Evet, Damla'nınki de çok büyük oldu. Hadi Nehir sıra sende. Hadi Nehir. Çabuk olmalısın, çabuk. Hadi kızım. Hadi bakalım yarışmayı kim kazanacak?
Anne bu kadar yeter mi?
Nehir Sare.
Ne?
Kaç tane balonun var?
Üç tane.
Yiğit senin kaç tane balonun var?
Altı.
Hanginizinki daha çok?
Benimki çok.
Aa! Hangi renkte balonlarınız var?
İki, üç tane.
Hangi renk?
Bir, ek, kırmızı benimki.
Başka?
Bu da dört tane.